Antalya Olimpos Yazırköy'ünden bir ikindi vaktinden hepinize sevgiler, selamlar. Eğer cırcır böcekleri benim sesimi bastırmıyorsa ki şu an ben kendi sesimi bile zor duyarken belediyenin hoparlöründen anons başladı. Orman yangınları ile ilgili anons yapılıyor. Ve <laughs> cırcır böcekleri daha hızlı ötüyor. Neyse, çok kısa bir şey söyleyeceğim size sınırlarla ilgili arkadaşlar. Dinleyeceğim. Eğer benim sesim duyuluyorsa yükleyeceğim. Yoksa zaten olmazsa yazarım ya da içeri geçip yeniden video çekerim. İçerisi biraz fazla sıcak olduğu için buradan çekiyorum. Şimdi bizim kanalımızda çok önemli, en önemli oynatma listelerinin başında sınırlar eğitimi geliyor. Şimdi sınırlar eğitimini izlediyseniz, kendiniz olma yolculuğunda bir yola çıktıysanız, hani dediyseniz ki artık yeter artık, ben kendim olarak bu hayatta düşüncelerimi söylemek, yeri geldiğinde hayır demek, korkmadan aklımdan geleceğini ifade edebilmek, yani kısaca kendim olmaya cesaret etmek istiyorum ve sınırlarımı korumak istiyorum dediniz, bu yolculuğa çıktınız. İlk başta hayatınızda kendinize döndüğünüzde ve kendinizi merkeze alarak artık insanlarla olan ilişkinizde kendi istek ve ihtiyaçlarınızı merkeze alarak olması gereken bu davranmaya başladığınızda insanların ilk tepkisi şu olacaktır. Size direneceklerdir. Lütfen eskisi o, lütfen eskisi gibi ol. Lütfen eski Tülay ol. Lütfen eski Ayşe ol. Lütfen eski Merve ol. Eski Elif ol. Adınız her neyse. Lütfen eski Tülay ol. Sizi kışkırtmaya çalışacaklardır. Bunu da şöyle yapacaklardır. Sizi suçlayarak, olmadığınız biri olmak, yapmadığınız bir şeyi size yaptın diyebilirler. Olmadığınız biri olmakla işte hassas noktalarınızdan vurmaya çalışabilirler. Kendilerini acındırabilirler. Terapi Odası Konuları kitabında insanların sizi yönetme şekilleri video olarak da vardır. Orada da kitapta da yazmıştım. Yani bazen kurban durumuna düşerek, bazen işte böyle kendini acındırarak, bazen sizi suçlayarak, eleştirerek, yargılayarak size eskisi gibi ol. Çünkü onlar sizi belli bir davranış modeli, devri bir kalıp davranışınız için sizi hayatlarına seçmişlerdi. Ve şimdi siz diyorsunuz ki bir dakika, bir de burada bir de ben varım dediğinizde en başlarda hayatınızda bir yaprak dökümü olması normal. Ama daha sonra gidenlerin yerine eskisi dolacaktır ya da insanlar, hayatınızdaki insanlar bir zaman sonra, bu zaman sizin bu konudaki tutarlılığınıza ve karşınızdaki insanların kişiliğine de bağlı. İnsanların büyük bir kısmı, yani gerçek dostlarınız sizinle kalacaktır. Bir süre uzaklaşanlar sizi yeniden anlayıp geri döneceklerdir. Ve bu yaprak dökümü son bulacaktır.
Eğer siz psikolojiyle ilgilenmeye başladıysanız, kendiniz olma konusunda yeri geldiğinde hayır deme, kendi ihtiyaçlarınızı merkeze alma ve düşüncelerinizi açıkça söyleme konusunda yol alırken bu yaprak dökümü oldu, bitti ama hiç kimse geri dönmüyorsa, gidenlerin yerine de kimse gelmiyorsa ve siz giderek yalnızlığa doğru, hani yani şuraya doğru gidiyorsanız bir yerde bir denge bozukluğu yaşıyor olabilirsiniz. Bir yerde bir önemli hata yapıyor olabilirsiniz. Bunu söyleyeceğim. Evet, ben sınırlarımı koymaya başladığımda insanlar beni kışkırtmaya devam edecekler, suçlayacaklar, ağlayacaklar. Ne olur eskisi gibi ol. Ya biz eski Tülay'ı seviyorduk ya, böyle ne güzel ya, biz böyle geliyorduk, oturuyorduk, yiyorduk, içiyorduk. Hani şimdi ben diyorum ya, şu an müsait değilim, şu an uygun bir zaman değil, şimdi olmaz. Yani müsaitim ama canım istemiyor, böyle yavaş yavaş. <laughs> Belediye hoparlörü yine başladı, neyse. Devam edelim. Burada bir sıkıntı olabilir. O nedir? Çünkü diyorum ya, ya herkes gitse bile yerine yenileri gelip daha sağlıklı bağlar kurmanız lazım ya da gidenlerden bir kısmının yeni size alışması gerekiyor. Sizin burada önemli olan tutarlı ve dirayetli bir şekilde durabilmeniz. Kendi istek ve ihtiyaçlarınızın arkasında o tuzaklara düşmeden, o manipülasyona gelmeden, oyunlara hani ne alakası? Çünkü bir şekilde o eski davranış kalıplarına gitmeye çok müsaitiz. Ama devam edeceğiz. Başlangıçta 3 kere düşeceğiz. Sonra 2 kere, 1 kere. Başlangıçta bir ayda fark edeceğiz. Haftada, bir günde, bir saatte, bir dakikada fark edeceğimiz günler de gelecek. Orada size söylemek istediğim şey şu arkadaşlar. Sınırlar sizi yalnızlığa doğru götürüyorsa bilin ki oradaki sıkıntı şu olabilir. Evet, kendin olmak güzel. Güçlü bir benlik inşa etmek, kendini bilmek güzel. Artık güçlüyüm, kendimin farkındayım, ne dediğimi biliyorum, ne istediğimi biliyorum. Her şeyi göze alarak cesaretle bu hayat yolculuğunda kendim olarak var oluyorum. Bu çok güzel, güçlüsünüz. Ama bir şey unutmayın. Ne kadar güçlü olursanız olun, fiziksel olarak da ne kadar güçlü olursanız olun, cesaret demek ileri gideceğim. Oh, belediye hoparlör geçti, bitti en azından. Cesaret şu. Nerede ileriye gideceğim, nerede geri çekileceğim? Bunu bilmektir esas cesaret. Gerçekten cesur olan insanlar akıllı bir şekilde canları, hani gerçekten kendi değerini bilen insan. Evet, çok güçlüyüm, fitness yapıyorum, aşırı kuvvetliyim, 100 kiloyum, böyle boksörüm. Ama adamın elinde silah varsa ben orada, ben bir dakika hani adamda silah var, adamda bıçak var. Ben istediğim kadar boks biliyor olayım. Hani onun gibi düşünün fiziksel dünyada. Belli noktalarda geri çekilmek korkaklık değildir. Akıllıca olan budur.
Yani ya sen de çok korkaksın. Evet, ergenlik dönemi inadı vardır arkadaşlar. Ergenlik döneminde ve işte 2 yaş döneminde 15, 16, 17 yaşlarındaysak eğer bu çok normal. Bu meydan okuma çok normal. İnsan o sırada sadece cesareti ileri gitmek olarak düşünüyor çünkü. Cesaret eşittir ileri gitmek, cesaret eşittir atılım yapmak. Ama kendin olma cesareti böyle bir şey değil. Kendin olma cesareti, evet kendim olacağım ama nerede olacağım? Yani ama nerede olacağım? Yani şu anda bu ortamda kendim olmak için, yani şu an burası müsait bir ortam mı? Bunu her zaman kendinize sorun. Çünkü ilişkide olduğumuz insanların hassas noktaları, zayıf noktaları, dayanamayacağı şeyler vardır. İlişkide olduğunuz önemli insanlar. Burada tereddüt şu olabilir. Yani şey mi diyorsun? Yani o zaman ben bazı şeylerde annemden hala bunu saklayayım mı yani? Bunu ben burada düşüncemi söylemeyeyim mi? Bakın, içinde bulunduğunuz o anki ortam sizin kendiniz olarak bulunmanıza elverişli olmayabilir. Siz orada eğer o ortamda, orası bir parti, bir düğün, bir aile ortamı, herhangi bir şey olabilir. Ve oradaki insanların hassasiyetleri öyle hassasiyetleri olur ki insanların, hani insan öldürebilirler ya da size saldırabilirler, zarar verebilirler. Fiziksel anlamda da, duygusal anlamda da. Linç edilmenize orada da bu akıllıca olan yoldur. Bu korkaklık değildir. Bu çünkü kafanızda hani şöyle, evet sınırları koruyacağım böyle böyle, hani psikolojide hiçbir zaman ya hep ya hiç diye bir şey yoktur. Kendim oluyorum, kendimi biliyorum ama akıllıca olan nerede, ne zaman yani eleştirileceğim, linç edileceğim, insanların bana saldıracağını bile bile, o zaman bu kendin olmak değil, kendini dayatmak, ergenlik dönemine özgü bir inatla meydan okumak oluyor. O zaman o kendin olmak olmuyor. O da bunu kabul edecek. O zaman o ne kadar kendini dayatıyorsa sen de onun gibi kendini dayatıyorsun ve burada çatışma çıkıyor. Elbette boyun eğicilik şeması olan çok uzun, hayatının çok uzun döneminde kendini bastırmış ve yeni yeni bu yola çıktıysanız böyle bir dengesizlik olacak hayatınızda. İlk başta bir yaprak dökümü, fazla ileriye gideceksiniz, fazla her yerde her zaman yok. İleri hamleler ve geri hamleler olacak. İleri, geri, ileri, geri. Hep ileri olamaz. Hayatta hiçbir şey, kalp atışlarımız da dahil arkadaşlar. Yani değil mi? Böyle bakıyorsunuz, eko, ileri, geri. Yani söylemek istediğim şey, eğer bazen bazı konuları konuşmamak, burada konuşmamak ya da şimdi konuşmamak korkaklık değil. Hayatımızda barışı ve huzuru sağlamanın çok akıllıca bir yoludur. Kendinize iyi bakın.